Dışişleri Bakanlığı Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın açılması öngörülen Derinya ve Lefke/Aplıç kapılarında Kuzey Kıbrıs sınırları içerisinde kalan bölümlerin projelerinin hazırlanmasına yönelik olarak ihale sürecini bugün itibariyle başlattığını açıkladı. Dışişleri Bakanlığı ihale duyurusunun Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı internet sitesinde ve bir mahalli gazetede yapıldığını ifade ederek Derinya ve Lefke/Aplıç sınır kapıları için projelerin iki aylık bir süre içerisinde tamamlanması öngörülmektedir dedi. Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı basın açıklamasında yirmi sekiz Mayıs tarihinde Kıbrıs müzakereleri kapsamında gerçekleştirilen liderler görüşmesinde alınan karar uyarınca güven artırıcı önlemler bağlamında Derinya ve Lefke/Aplıç sınır kapılarının açılması konusundaki çalışmaların ivedilikle başlatıldığı anımsatıldı. Açıklamada bu anlayışla iki toplumlu Geçiş Kapıları Teknik Komitesi'nde varılan mutabakat uyarınca ilgili Kuzey Kıbrıs kurumlarının gerekli çalışmaları yürüttüğü belirtilerek birçok kurumumuzdan teknik ekipler bölgelerde arazi çalışmaları da yaparak altyapı ve proje çalışmalarının ışık tutacak tespitlerde bulunmuşlardır. Teknik çalışmalara paralel olarak Dışişleri Bakanlığımız finansman konusunda Birleşmiş Milletler Barış Gücü, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ve Avrupa Birliği Komisyonu nezdinde yoğun girişimlerde bulunmuş, bu girişimlerimiz başarıyla sonuçlanmış ve Avrupa Birliği Komisyonu tarafından sağlanacak mali desteğin ilgili Birleşmiş Milletler Kuruluşları aracılığıyla kullanılması hususunda mutabakat sağlanmıştır denildi. Dışişleri Bakanlığı açıklamasında varılan mutabakat neticesinde Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı bugün itibariyle açılması öngörülen her iki sınır kapısında da Kuzey Kıbrıs sınırları içerisinde kalan bölümlerin projelerinin hazırlanmasına yönelik olarak ihale sürecini başlatmış bulunmaktadır. İhale duyurusu Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı internet sitesinde ve bir mahalli gazetede yapılmaktadır. Derinya ve Lefke/Aplıç sınır kapıları için projelerin iki aylık bir süre içerisinde tamamlanması öngörülmektedir ifadeleri yer aldı.